Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine E T S ikide güzel bir modda daha beraberiz. Gördüğünüz gibi karşımızda Ducato var arkadaşlar. Servis şoförü olduk. bir iki bir iki bir iki. Arkadaşlar servis şoförü olduk. Pardon. Minibüsçü olduk. Servis şoförü neden çıktı? Minibüsçü olduk. Gördüğünüz gibi yolcularımız var. Aracımız tam minibüs işi. Tam minibüs tarzı. Şöyle içini de göstereyim kardeş. Ablacığım sen paranı verdin değil mi? Arkadan vermeyen var mı? Erkek abla senden sen çok çirkin bir şeysin. Göğüs dekolten var. Ne biçim bir tipsin hele sen. Şurada gördüğünüz gibi bozukluklarımız var. bir lira elli kuruş yirmi beş kuruş kağıdımız var orada. Böyle navigasyonumuz var, şeyimiz var. Magdeburg'a doğru gidiyoruz kardeşler. Haydi yolumuza devam edelim. Gördüğünüz gibi tam minibüsçü gibi ara gazı veriyorum ya. Daha ne yapayım? Minibüsçüler de böyle verir ya. Abi ya mükemmel ya. Harbiden mükemmel yani. Yalnız abla bak sen elli kuruş vermedin yok dedin ama bir dahakine böyle bir şeyle karşılaşmayalım lütfen. iki üç defa da aynı şeyi yaptın sen. Olmuyor yani. Arkadaşlar ee, mod yapımcısını söyleyeyim. Bay Kerem, Hüseyin Ülken ve Emir Bardakçı'ya teşekkür ediyoruz yaptıkları mod için. Güzel, kaliteli, standart bir minibüs servis aracı olmuş. Helal olsun size. Teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan her, her üçüne de. Minibüsçüler böyle yapıyor ya, tribe giriyor ya kendi kendine. Vay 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 vay. Ducato normal bildiğimiz Ducato işte yani ya. Orijinal. Bu tarz böyle videolar gelsin istiyorsanız arkadaşlar videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Havalı kornamızı da taktık. Tam minibüsçüye döndük ya. Tesbihimiz nerede? Aa, burada. Sol şeritten gitmek de ayrı bir keyif yani tabi. Niye soldan gidiyorsak? Seviyorum ya E T S'de böyle güzel modlar olunca hoşuma gidiyor yani, keyif alıyorum.
Burada mı ineceksin? Burada olmaz ki abla. Tamam abla, sen şu ileride müsait bir yerde bırakacağım o zaman. Burada in yok, cin yok. Bu dağda bayırda ne yapacaksın sen bu çimenliklerde, otlarda falan. Şöyle duruyorum abla. Buyur abla, buyur, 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 buyur. Eyvallah. Tamamdır, tamamdır. Minibüsçüler yapar ya. Hızlı gidiyoruz neyse artık. Tam minibüsçü moduna bağladık lan. Böyle yapar ya minibüsçüler. Tam minibüsçü olduk ama. <laughs> Ticarim var ve otuzdan, emek damdan aldım ben. Bizde aldım. İnecek mi var? Tamam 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 baba. Hemen abicim indiriyorum abicim. Buyur abicim, buyur abicim, buyur abicim, buyur abicim, buyur inebilirsin. Evet gidiyoruz. Geçmemiz lazım. Önümüzdeki minibüsü arkamızdan gelene yol vermememiz lazım. Hanımlar, beyler, bayanlar. Tam minibüsçü rolüne girdik lan, harbi diyorum ha. Benden benden iyi minibüsçü olur demek ki. Minibüsçüler aynı böyle ha. Gerçekte de böyle. Dikkat ettiyseniz. Kusura bakma Tırcı amca. Değdirdik ama. Dolmuş sürerim ayaştan, sincanakları ayaştan. Asıl atı topladıysan direkt muhabbete başla. Dolmuş sürerim ayaştan, sincanakları.
Arkadaşlar modun linkini video açıklamasına bırakacağım. Kesinlikle indirin oynayın ya. Mükemmel bir şey harbiden. İstediğiniz renk yapabiliyorsunuz da ben biraz gerçekçi yapayım dedim. Mavi yaptım. Şöyle fırfır kapaklı falan filan. Gayet güzel ya bence. Evet arkadaşlar, bir iki bir iki. İnecek mi var? Tabi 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 hemen. Buyur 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 buyur. Tamamdır. Hareket ediyoruz. İşlerde kesat zaten. Bir de arkamızdakine şey vermeyelim. Arkadan gelen arabaya bizi geçmesine müsaade etmeyelim. Abi acayip keyif aldım ya. İçimdeki minibüsçüyü çıkardım resmen harbiden ha. Vay vay vay. Yalnız araba iyi gidiyor beyler. Harbi iyi gidiyor arabalar yani. Bizim de ne iş yaptığımız belli değil. Bir servisçi oluyoruz. Bir turizm şirketinin turistleri gezdiriyoruz. Bir minibüsçü oluyoruz. Anlamadım gitti vallahi ya. İnecek mi var? Tabi tabi tabi. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Yarından sonra minibüse zam geliyor hanımefendiler. Ona göre iki yetmiş beş olacak. iki buçukta iki yetmiş beşe çıkıyoruz ha. Sonra yok bay efendim niye zam geldi? Ay bilmem ne falan. Lan son anda şu hareketi yapacağız diye. <laughs> Yanlış anlamayın yani. Hani şöyle yapıyoruz ya. O hareketi yapacağız diye kaza yaptık neredeyse ya.
Felaket koydum adama. Harbi diyorum. Biri bana böyle koysa uçardım yani kesin. Kusura bakma ya. Benim şirkete gönder, masrafları öderler. Paşa. Bir tane daha. Ne oluyor la ba? Sen nereye giriyorsun dayıoğlu? Yürüsene ileri. Son durak, son durak, son durak, son durak, son durak, son durak, son durak. Buyurun herkes burada insin. Evet abiler, evet ablalar. Hepimiz iniyoruz, hepimiz iniyoruz, hepimiz iniyoruz. Durağa geçeceğim şimdi. Teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde durağa gidelim. Durak da garaj ama nasıl? Yapacak bir şey yok. Düşük bütçeli. Biz yolcularımızı buradan alıyoruz. Buranın çıkış saati o yüzden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Video modun linkini video açıklamasına bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.